Bugün Salih abiyle düğünümüzü bitirdi. Çok güzel bir düğün yaptı bize Salih abi. Onun eline sağlık. Şimdi de yemeğe geldik.
Sen gidin böyle.
Düğünümüz çok güzel oldu. Bugün çok mutluyuz. Şu an ailece bak yemeğe geldik.
Evet, Osman Osman'la konuşsun.
Sen de konuş.
Gecenin şeyi o.
Salih abiye gönülden çok çok teşekkür ediyoruz. Onun eline koluna sağlık.
Hanım benim yerime konuşsun.
Çok mutluyuz. Bizi çok mutlu etti Salih abi.
Tamam. Teşekkür ederim. Tabii ben bu güzel dilekleriniz için, güzel düşünceleriniz için. E, güzel bir akşam oldu. Osman çok kıymetli bir arkadaşım. Hanımı öyle, ailesi öyle, hayatı öyle. Bak orada Osman var. Hepsi öyle. Servis adam da burada. Bütün köyün kahrını çekiyor bu adam. Gece gündüz, evet.
yirmi dört saat hizmet. Evet, yirmi dört saat
Gece gündüz
O da
hizmetteyim.
hizmette.
benim, o da benim komşum.
Hizmette. Evet.
İzzet abi benim komşum.
on dönüm biber aldım. Herkes yesin içsin.
<laughs>
Evet. Ee, güzel bir gece oldu. Bizi de böyle e, davet ettiler yemeklerine. Aile içerisinde bizi de kattılar.
Boz gözlerim.
Teşekkür ederim ben ayrıca Osman'a ve Gülbahar'a ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun diyoruz.
Sağ olun.
Böyle e, uzaktan hep beraber bir el sallayalım mı kameraya? Hep beraber. Evet.
Yani herkes domates, biber toplamaya gelebilir.
Aileyiz Salih abi. Bugün mutluyuz çok. Benim ailem çok güzel. Herkesi ezip geçer. Çekemeyen çekip gider.
Kulak nerede? Kulak kayboldu.
Bizim aile çok güzel.
Evet, beraber, beraber, beraber karı koca.
Kapırı. Senin ailen.
Evet. Hayırlı olsun dostum.
Sağ ol. Teşekkür ederiz Salih abi.